Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Echeveria Perle'min kellesini aldım az önce. Videonun sonuna ekleyeceğim işlemi. Instagram Reels için işlem yapmıştım, çekim yapmıştım. Fakat YouTube için de bir tane videom olsun istedim sizler için. Bunun da sadece göbeğini temizledim. Şöyle cımbızla hafif hafif iç kısımlarını aldım. Her iki işlemin de sebebi buralardan yavru vermesi Echeveria'mızın. İsterseniz kelle alabilirsiniz. Aldığımız kısmı toprak üstüne yatırabilirsiniz veya sadece göbeğini temizleyebilirsiniz. Her iki şekilde de buradaki kalan yapraklardan yavru verecektir. Yine bir tane daha Echeveria Perlem var. Bunun da yapraklarında yumuşama var. Sebebini bilmiyorum. Şimdi açıp bakacağız. Köklerinde mi bir sorun var? Çünkü suladığımı halde bir türlü düzelmedi. Perlemiz Echeveria türlerinden güneşi çok sever. Açık hava ve güneşte olduğunda, esinti de aldığında sonbaharla birlikte yaprakları çok güzel renklenir. Bunun göbeği renklenmiş hafiften. Havalar serinlemeye başladıkça sonbahar itibariyle perlemiz çok güzel renklenir. Bir tane daha Echeveria'm var. Onu da getireceğim. Hazır bu videomu çekmişken, oluşturmuşken onda da kelle alma işlemini gerçekleştireceğiz. Echeveria Suyon özel türlerden. Bunun yaprakları çok zor kopuyor ve düzgün kopmuyor. O yüzden iplikle keseceğiz. Şöyle şuradan alıyoruz kellesini hemen altından. Biraz da boya uzamasını beklemiştim bu işlemi yapmak için, kelle almak için. Şu anda sonbahar itibariyle tam da bu işlemi yapmak için en uygun mevsim. Bu şekilde iki taraftan sıkıştırıyorum ve alıyorum kelleyi. Alt yapraklarını bu şekilde daha kolay koparabiliyoruz. Çok dikkatli kopardığımızda gayet güzel bir şekilde kopuyor Echeveria Suyon'un yaprakları ve bundan yavrular elde edebiliyoruz. Şöyle dikkatlice koparacağız. Buraya hiçbir şey yapmıyorum. Tarçın serpiştirenler var. Ben de bazen serpiştiriyorum ama fakat şu anda serpiştirmeyeceğim. Tabii bunları güneşe koymayacağız şu anda kelle aldıktan sonra. Yanmamaları için. Yanma ihtimali çok yüksek çünkü. Gölge bir yerde konumlandıracağız. Eylül sonuna kadar, belki de Ekim'in 15'ine kadar hava durumuna göre hareket ederekten oralardan mutlaka yavrular veriyor. Şu alt yaprağımız zedelendi olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Her üçünü de almak istiyorum. Bakayım uygun yerinden. Şöyle alt yaprağını da zedelememeye çalışıyorum.
Çok kolay bir şekilde iple keserek bitkimizin kellesini aldık ve yavrulamasını bekleyeceğiz. Bazen her yapraktan yavru verebiliyor bu şekilde. Bazen 2 tane, 3 tane yavru verebiliyor. Nasibimizde ne varsa artık onu göreceğiz. Bunlar da ekimlerini gerçekleştireceğiz. Hatta şu anda yerleri hazır. Kopartayım yavaşça ve dikkatlice. Ondan sonra da Echeveria Perle'ye bakacağız. Neden yaprakları yumuşak acaba? Şöyle hazırlamıştım onun yerini. 3 tane suyon kellemiz oldu ve kuru toprağı alt yapraklarını hafiften temizledim. Şöyle bir tanesini buraya, bir tanesini buraya ve bir tanesini de buraya aldık. Bunların köklenmesini bekleyeceğiz. 15 gün hiç sulamayacağız. Hatta yapraklarından da şöyle koyayım şuralara. Ayrı bir kap kullanmaktansa. Çünkü kapkacağımız kalmadı artık. Her şeyi kullanıyoruz. Bunlar da böyle olsun. Bakalım yavru verecekler mi? Hazır bu ikisi. Şuna demiştik ki perlemiz. Alt yaprakları sürekli yumuşak. Suladığım halde hiçbir şekilde düzelme yok. Acaba kökünde mi sorun var diye merak ediyorum. Bakacağız şimdi. Yani hiç kök yok neredeyse. O yüzden kök yapamıyor. Kökü çürümüş. Hasar var kökünde. O yüzden düzelmiyor. Fakat köklendikten sonra bu yumuşak yapraklar kendini toparlayacaktır. Eğer bu şekilde yaprağı yumuşak olan Echeveria türlerimiz varsa, suladığımız halde bitkimiz bir türlü toparlamıyorsa, demek ki köklerde sorun vardır. Onu kontrol ederek bu şekilde çelik alarak daha önce yaptığımız gibi çelik yöntemiyle bitkimizi yeniden dikebiliriz. Toprağım ilkbaharda kullandığım topraktı. Herhangi bir sorun yok toprakta. Tekrar bu toprağım da şu anda kuru zaten. Buraya dikimini gerçekleştireceğim. Köklenme aşamasında muhtemelen kurutacaktır. Şu anda o yaprakları almamın hiçbir anlamı yok. Çünkü alsam dahi sulu olmadıkları için köklenmeyecekler. Biraz daha derine doğru sıkıştıracağım. Bu bitkimde 15 gün sulamayacağım suyonla birlikte.
Ne demiştik? Eğer sürekli yumuşama varsa yapraklarda, suladığımız halde düzelmiyorsa köklerde sorun var demektir. Kelle alma ve yaprak yumuşaklar. Yapraklarda yumuşama. Çok özür dilerim. Evet canlar, hazır. Sormak istedikleriniz varsa yoruma bırakabilirsiniz canlar. Şimdilik hepinize selamlar, sevgiler Denizli'den. Sağlıcakla, sevgiyle hoşçakalın.